Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz Satış ve Ekspres Operasyon Yöneticisi Osmancan Polat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar Neslihan Hanım.
Merhabalar. Bu sektöre ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Bu sektöre ilgim aslında ablam benim bu sektörde uzun yıllardır yönetici pozisyonunda çalışan birisi. Onun teşviği üzerine ben bu sektöre başladım. Keza bundan 10 yıl öncesinde bu sektöre başlamam amaçlı beni üniversiteye bu bölüme yönlendirdi. Fakat ben ilk başta üniversite sırasında çalışma hayatımın benim zihinsel olarak da değil de fiziksel olarak yorulmak istediğime anlamının düşüncesine sebep oldu. Bir yerden sonra artık okulu bırakıp başka bir yöne yöneldim. Başka bir sektörde çalıştım. Fakat yıllar geçtikten sonra o çalıştığım sektörde de bir yerden sonra kendime fazla bir şeyler katamadığımı, ilerleyemediğimi anlayınca tekrardan lojistiğe döndüm.
Çok güzel. Deneyimlemek önemli değil mi?
Tabii tabii, deneyimlemek önemli. Yani en azından yani biraz gecikmiş de olsa tekrardan bu sektörde yer almaktan mutluluk duyuyorum.
Çok güzel. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalardan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Verdiğimiz hizmetler, lojistik deyince zaten aklımıza genelde taşımacılık anlamı geliyor ama biz depolama, gümrükleme hizmetleri de veriyoruz taşımacılığın yanı sıra. Çalışmış olduğum firma Fransa merkezli bir firmadır. Bugün havayolu taşımacılığında Fransa'nın en üst sıralarında yer alıyoruz. Aynı zamanda ben bu firmada karayolu taşımacılığında havayoluna alternatif olan ekspres dediğimiz minivan ve lorivan taşımacılıklarında hem operasyon hem araç tedariği anlamında sorumluluğum var. Bu sevkiyatların yönetimini, araç planlamasını, araç tedariğini sağlıyorum. Bu şekilde hizmetler veriyoruz. Ama harici olarak aynı zamanda armatörlerle olan bağlantılarımız doğrultusunda deniz yolu hizmeti de sağlıyoruz.
Çok güzel. Lojistik çok önemli ülkemiz için.
Evet.
Üç yanı sularla çevrili, jeopolitik konumu çok önemli. Bir kesişim noktası, köprü görevi görüyor ve yakın coğrafya içinde tabii büyük avantaj sağlıyor. Dolayısıyla çok önemli bir konum ve de çok ileri gitmesi gereken bir sektör. Siz uluslararası işler yapıyorsunuz. Bu da çok önemli. Fransız menşeli bir firma. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran önde gelen özellikler nelerdir?
Ulaşılabilirlik diyelim.
Hı hı.
Çünkü bizim sektörümüzde operasyon ne kadar iyi olursa olsun, eğer müşteri sizi aradığında telefonları açmıyorsanız ya da maillere dönüş yapmıyorsanız otomatikman müşteriyi mağdur etmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Bu anlamda bizim telefonlarımıza çalıştırmış olduğumuz müşterilerimiz, firmalar her defasında bize ulaşabildikleri için bizi tercih ediyorlar.
Çok önemli. Gerçekten 24 saat işleyen bir sektör bu.
Evet, yani çünkü gümrük uyumaz diye bir tabirimiz var.
Tabii, kesinlikle.
Resmi tatillerde bile gümrük çalışır.
24 saat.
Evet.
Saat farkları da olabiliyor, değil mi? Bu biraz böyle fedakarlık gerektiriyor ama çok önemli bir konu.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü müşteriler takip de ediyorlar dijital ortamda ve size ulaşmak istiyorlar. Ulaşılabilir olmak lojistiğin birinci maddesi. Çok çok önemli gerçekten. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Şahsen benim düşüncem daha fazla kendi bulunmuş olduğum departmanı geliştirerek yeni hatlar kurmak. Şu an Avrupa'nın tamamına hizmet veriyoruz. Kendi anlaşmalı acentelerimiz doğrultusunda da hizmet veriyoruz. Fakat kendi araçlarımızla taşımacılık yapamadığımız ülkelerde yeni hatlar kurarak direkt kendi araçlarımızla teslimat yapmak isteriz. Bu da yani şahsen çok önemli bir şey. Çünkü herkes bağlı çalışmış olduğu destinasyonlarda kuvvetli firmalarla işbirliği sağlamak ister.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Bu durumda atıyorum İskandinav ülkelerine mesela kendi araçlarımız gitmediği için anlaşmalı acentelerimiz doğrultusunda hizmet veriyoruz. Bu hizmetler doğrultusunda acente bize geç döndüğünde müşteriye geç dönüş yapıyoruz. Bu da ne oluyor? Az önce bahsettiğim ulaşılabilirlik durumu oluyor.
Kesinlikle.
Müşteriye geç bilgi akışı sağlandığı takdirde mağduriyet ortaya çıkıyor.
Orada tabii ilişkiler uzun vadeli olmayabilir.
Evet, evet.
Son derece önemli çünkü büyük bir rekabet var sektörde.
Tabii ki ve rekabetten ziyade yani uzun vadeli ilişki kurmak istiyorsak çalışılabilirliğin devamlı olması gerekiyorsa ikili ilişkiler çok önemli.
Kesinlikle çok önemli. Peki kimler bu mesleği iyi bir şekilde yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Kesinlikle analitik düşünen ve stres yönetimi konusunda başarılı olan kişiler yapabilir.
Kesinlikle, değil mi? Stres yönetimi, kriz yönetimi.
Tabii yani olası bir problemde anlık olarak probleme müdahale edilmesi gerekiyor.
Hı hı, çok önemli.
Ve bunun için de doğru yerlerde doğru kişilerle anlaşma yapmalısınız. Keza anlaşma yapamadığınız takdirde, hani kendinizi ifade edemediğiniz takdirde problem daha da büyüyor.
Kesin çığ gibi büyür, domino etkisi.
Tam olarak o.
Dolayısıyla soğukkanlı bir şekilde ve konuları önceliklendirme de önemli, değil mi?
Ya olabilecek bütün problemleri önden düşünüp bunu karşınızdaki kişiye lanse etmeniz gerekiyor, ihtimalleri belirtmeniz gerekiyor ve Bu ihtimallere nasıl yaklaşımlarda bulunarak çözüme kavuşturacağınızı kesinlikle bilmeniz gerekiyor.
Hı hı. Vizyoner olmak lazım. Evet ve etik değerler de önemli aslında, değil mi? Net olmak.
Tabii ki.
Çünkü olmayacak bir şeyi vaat ederseniz zaten orada da güven problemi doğar.
Zaten güven problemini en çok olmayacak bir şeyi yaparız deyip de yapamadığınız zaman oluyor.
O yüzden bir şeyi taahhüt ederken kesin siz de emin olacaksınız.
Evet.
Doğru bilgiler vereceksiniz ve bu mevzuatlar da çok sık değişiyor, değil mi? Hem ülkemizde hem yurt dışında.
Sürekli, sürekli. Yani en basitinden daha geçtiğimiz haftalarda gümrük prosedürleri tekrardan değişti. Keza yine bugün ayın 15'i itibariyle geçiş kapılarında sistem değişikliğine gidiliyor. Bu bilene sürekli değişiklik yapıyor.
Çok önemli. Çok önemli. Onları takip etmezseniz büyük bir mağduriyet yaşanır.
Aynen öyle. Keza karayolu taşımacılığında bu bilgileri, bu değişiklikleri takip edip müşteriye bildirtmediğimiz takdirde hani transit süre dediğimiz etalar vardır. Ürünün, aracın Türkiye'den çıkışıyla varış yerine teslimat süresidir. Herhangi bir değişiklik, mücbir sebep otomatikman bu bizim müşteriye ilk başta belirttiğimiz süreyi aşmasına sebep oluyor.
Kesinlikle.
Müşteriye bunların bilgisini vermediğimiz takdirde hem alıcı mağdur duruma düşüyor, hem üretici mağdur duruma düşüyor. Keza buradan ihraç edilen mallar varış ülkesinde fabrikaya gidiyorsa eğer üretim bandını durdurabiliyor.
Maalesef. Domino etkisi.
Evet.
Siz çok önemli bir köprüsünüz, değil mi? Alıcıyla satıcı arasında, müşteri arasında çok önemli bir köprüsünüz.
Evet.
Osmancan Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak bir mesajınız var mı?
Kesinlikle bu mesleğe girmek isteyen arkadaşlara söyleyeceğim şey şudur. İnisiyatif almaktan çekinmeyin. Yani yapabileceğiniz şeyleri yani kesinlikle sonuna kadar savunun, değerlerinize sahip çıkın ve konuşmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Söyleyebileceğim şey budur.
Çok önemli iletişim, değil mi?
Evet.
Yani iyi bir dinleyici olmak, iyi bir sunum yapmak, bütün detaylarıyla anlatmak. Biraz önce inisiyatif alın dediniz, proaktif olmak değil mi gerektiğinde?
Evet.
Çünkü kriz çözmek için proaktif olmanız da gerekir.
Doğru.
Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Çok teşekkür ederim.
Çok mersi.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz Satış ve Ekspres Operasyon Yöneticisi Osmancan Polat'tı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.